Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden müteyakkiz salih kullarından eyle sizleri. Ve hep duamız aynı şekilde Rabbimiz Müslümanlar, müminler eliyle bütün şu kafirleri Kahhar ismi şerif hürmetine kahretsin. Bugünkü dersimiz geçen kısmen bahsetmiş olduğumuz şefaat konusu. Allah nasip ederse tamamlayabilirsek tamamlamak istiyorum yani konuyu. Ondan sonra zaten elimizdeki metinde daha kolay, biraz daha çok süratli olarak işleyeceğimiz yerler kaldı. Onları da birkaç hafta içerisinde ikmal etmek suretiyle inşallah bir akaid metnini, yazılı bir metni bitirmiş olacağız. Hem de ilk metni, yazılan ilk metni bitirmiş olacağız. Ondan sonra da belki bu konu çok önemli olduğu için akaid metinlerini tercih etmek suretiyle ileriki derslerimizde de farklı akaid metinleri okuyabiliriz. Örneğin aklımda Cafer Tahavi'nin Tahavi Risalesini okutmak var. Yani bunun da nedeni İhvan-ı Müslümin dahil olmak üzere yetişmiş birçok Müslüman bu Akaid Risalesi'nin eğitiminden geçtiği için itikadi konuda sağlam bir terbiye aldılar. Niye böyle güzel bir çalışmayı ülkemizdeki Müslümanlara, kardeşlerimize taşımayalım? Bununla ilgili hazırlıklarımız zaten var. İnşallah iyi bir çalışma olur kanaatindeyim. Nesefi'nin Akaid Risalesi çok harika. Böyle bir tercihte de bulunabiliriz. Şu anda bir karar vermedik. Veyahut da kendimin çalışmış olduğu sadece Kur'an'dan ve sünnetten hareket etmek üzere bir çalışma var. Uzun bir çalışma. Belki eldeki bu çalışmayı yarım saat olarak dönüştürecek olursak belki 2 yıldan biraz daha fazla sürebilir yarım saat üzerinden. 1 saat üzerinden gidecek olursak o zaman da yaklaşık herhalde bir yıl içerisinde belki bitirebiliriz. Böyle bir çalışma. Bunların hepsini deneyeceğiz. Önemli olan ülkemizde itikadi bir tecdit yaşamak. Bir insan akaid okuyorsa, akaid risalesi okuyorsa zihnen marifetullah konusunda derinleşiyor, yakine eriyor demektir. Böyle bir insan Allah'ın lütfuyla Müslüman olarak kalır, Müslüman olarak devam eder. İnşallah bu kalmasına ve devamına bağlı olarak da Cenab-ı Allah'ın huzuruna Müslüman olarak ulaşır. Vuslat böyle gerçekleştirir diyoruz. Şimdi metni bir defa daha hatırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eşşefaatu hakkun. Şefaat haktır. Ve şefaatul enbiye aleyhissalatu vesselam hakkun. Allah'ın salat ve selamı üzerlerine olsun. Peygamberlerin şefaati haktır demiş. Bunu kim demiş? İmam Ebu Hanife rahimahullah demiş. Numan bin Sabit bin Zut'a rahimahullah demiş. Yani adını da açalım böyle. Rahmetle analım. Ve şefaatün Nebi aleyhisselam, Allah'ın selamı üzerine olsun. Nebi aleyhisselamın, Hazreti Muhammed aleyhisselamın şefaati, lil müminel müznibin, günahkar olan müminlere şefaati ve li ehlil kebairi, büyük günah, kebire işleyen insanlara şefaati, minküm, ki o kebire ehlinden olan kimseler, el müstevcibinel igabe hakkun, cezayı, ikabı hak etmiş olan büyük günah sahibi insanlara ve aynı zamanda Müslümanların günahlarına Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati haktır demiş. Bir, genel anlamda peygamberlerin şefaati haktır demiş. Ondan sonra da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam ayrıca bir defa daha almış. Onun da ahirette cezayı hak etmiş büyük günah ehli olan kimselere ve günahkarlara şefaatinin hak olduğunu söylemiştir. Şimdi değerli kardeşlerim, tartışma yani büyütülebilen bir şeydir. Fakat biz burada böyle yapmayacağız. Bir usul dahilinde konu işlemeye çalışacağım ve özellikle de metodik konulara bugün biraz daha çok girmeye çalışacağım. Bunun çeşitli gerekçeleri var. Çokça söylüyorum. Bunun altını çizerek söylüyorum. Sözlerimi yineleyerek söylüyorum. Vurgulayarak söylüyorum. Seleften bir söz olarak aktarıyorum size. Tecrübelerime göre söylüyorum. Bir defa da İslami ilimlerin usulünü bilmeyenin ilmine itibar edilmez. Bu bir kuraldır yani. İslami ilimlerin usulünü bilmeyenin ilmine itibar edilmez. Herhangi bir konuda biz neticeye varamıyorsak bu neticeye gidemeyişimizin sebebi bütün alanlarda usul konusunda iyi yetişmemekten kaynaklanmaktadır. Onun için eskiler ne demişlerdir? Vusulsüzlük efendim usulsüzlüktendir. Herhangi bir şeyde neticeye varamamak takip edilen uslubun, metodun olmayışından veya yanlışlığındandır. Onun için biz usul konularına çok ağırlık vermemiz gerekir. Bunlarla ilgili listelerde yaptım. Hatta grupta da paylaştım. Akaid konusunda okunması gereken bu metodik içerikli kitaplar, tefsir, ulumul Kur'an konusunda okunması gereken efendim metodik içerikli, usul içerikli kitaplar ki İslam ilimlerde usulün tam olarak böyle yerleştiği, usulde zirveyi yakalayan ilim, fıkıh ilmindeki usule ait kitaplar listesi ve okunması gereken öncelikli eserler, bunları grupta paylaştım. Hadisi anlamak çok önemli. Ulumul hadis konusunda metodik anlamda, usulü anlamda okumamız gereken kitaplar, bunları yani çıkardım. Tabii ki ahlak da tasavvuf da bir ilimdir. Onun için ahlak alanında da usul bilmek gerekir. Usul bilmeyen insanlar asla vuslata vesile olamazlar. Usul bilmeyen insanlar peygamberle efendim ittiba edilen daha sonra süreçteki insanları birbirine karıştırmaya başlarlar. Bidat ehli olurlar.
sapıtırlar. Yol güvenliğini bilmeyen insanlarla eğer refik olacak olurlarsa o zaman iş daha da çığırından çıkar, tehlikeler daha da büyür. Onun için bütün bu alanlarda usul bilmek gerekiyor. Usul olmadan olmaz. Usul olmadan olmaz dedik. Bunu zihnimize yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi zaman zaman gireceğim için tekrar şey yapmıyorum. Konu şefaat konusu. Malum bir defa daha vurgulamak istiyorum. Şefaat kelimesi, mastar olan bu kelime şefa fiilinden türemiştir. Kök harfleri 3 tanedir. Şın, fe ve ayın. Şefaat. Ve bunun anlamlarını tekrarlayacak olursak, çift yapmak, ilave etmek, öncelik tanımak, şufa hakkı diyoruz. Bu komşuluk ilişkilerinde, ortaklıklarda, arazi birlikteliklerinde, yol davalarında filan olur. Yani fıkıhta çok ayrı bir bab bu. Beraberince aracılık etmek, araya gitmek, yardım etmek şefaat anlamına gelir. Buradan baktığımız zaman vücuh bir kavram. Vücuh bir kavram olduğu için yani tek bir kelime var. Böyle onlarca anlamı var. Eğer bir insan dile hakim olacak olursa Kur'an-ı Kerim'de geçtiği yerde veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesinde, hadislerinde geçtiği yerde hangi manayı nereye koyacağını dile hakim olan bir insan bilir. Eğer bir insan dile hakim değilse bu manaları görmez. Türkçe daha sonraki süreçte bu kelime Türkçe'ye geçtikten sonra şefaat anlam daralmasına ve aynı zamanda anlamda değişikliğe, tegayyüre uğramıştır. Anlamdaki değişiklik derken bu kelimeyi saymış olduğu manalardan soyutlamışlar ve soyutladıktan sonra buna bir tek mana vermişler. Ona da torpil demişler. Hem yukarıdaki manaları nefyettik, yok ettik ve beraberinde hiç de uygun olmayan bir mana verdik. Arapçada karşılığı olmayan torpil diye bir kelimeyi oraya getirdik, koyduk ve onu da mutlaklaştırdık. Şefaat eşittir torpil diye mutlaklaştırdık. Mutlaklaştırdıktan sonra her nerede şefaat geçecek olsa, ayette de geçse, hadiste de geçecek olsa, Peygamber Efendimizin de buyrukları olacak olsa, o zaman insanlar iyi bir niyetle, iyi bir niyet diyorum yine iyi niyet, Cenab-ı Allah'ı tenzih edelim derken, bu sefer de tenzih düşüncesiyle beraber bu anlamın daraltılmasına ve değişimine bağlı olarak, madem ki şefaat bu ondan fazla manayı bir tarafa atıyoruz, manayı daraltıyoruz, torpil manası veriyoruz. O zaman bu bir adaletsizliktir, zulümdür. Allah zulümden beridir, Allah adaletsizlikten beridir.
Zulümden ve adaletsizlikten beri olduğuna göre o zaman biz şefaati toptan inkar edelim diye bir yere geliniyor. Ve neticede bakıyoruz şefaat dediğimiz şey reddedilmiş oluyor. Bunu daha önce de yani söyledim ben. Bizim Kur'an-ı Kerim hakkında bir takım teferruatı, önemli şeyleri anlayabilmemiz için Kur'an-ı Kerim'i anlamanın iki tane temel anahtarı var. Bunlarla ilgili yazıyorum. Yani çok yazdığım şeyler var. Bunu bir kere yerleştirmemiz gerekecek. Yerleştirmek zorundayız. Bunlardan bir tanesi dildir. Dile hakimiyettir. Ben dille ilgili çok çeşitli makaleler yazdım. Burada üzerinde durmak istemiyorum ama Kur'an-ı Kerim'i anlamanın birinci anahtarıdır. Dile hakimiyet. Hani bu dil dediğimiz zaman sadece bir Arapçayı kastetmiyorum. Bu dilin içerisini yaklaşık olarak ben 20'ye yakın başlıkla dolduruyorum. 20'ye yakın başlıkla dolduruyorum. Dil dendiği zaman efendim sarfı bilmek gerekir, nahvi bilmek gerekir. Söz sanatlarını, belagat dediğimiz alanı, mecazları bilmeden, istiareleri bilmeden, kinayeleri bilmeden, teşbihleri bilmeden, tevriyeleri bilmeden, herhangi bir şekilde bu alanda hüsnü talilleri bilmeden bir insanın Kur'an-ı Kerim hakkında yani bu okumasın falan değil, anlama hususunda bunları bilmeyecek olursa özürlü olur, malul olur, malul olur. Onu ifade etmek istiyorum. Dilde sadece bunlar değildir. Efendim, etimolojiyi de iyi bilmesi gerekiyor. Şimdi değişikliğe bağlı olarak semiotik falan da girmeye başladı. Sadece burada kalmıyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emri var. Hazreti Ömer'in fermanı var. Kur'an-ı Kerim'in efendime söyleyeyim divanı cahiliye şiiridir. Cahiliye şiirini bilecek olursanız Kur'an-ı Kerim'de birçok kelimeyi anlayabilirsiniz. Daha rahat anlayabilirsiniz. Onun için peygamber dönemi öncesi cahiliye efendim Arapçasını da bilmek gerekiyor. Hasreten Peygamber Efendimiz dönemi Arapçasını bilmek gerekiyor. Sadece bu değil, dil bir kültürün yansıması olarak zuhur ettiğine göre bizim o dönemdeki kültüre vakıf olmamız gerekir. O dönemin coğrafyasını çok güzel bir şekilde bilmemiz gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayrı bir konu. Bunlarla ilgili metodik konferanslarda verdiğim oluyor. Özellikle de konuşmak istediğim konulardan bir tanesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tefsir yöntemi ve bu anlamda Peygamber aleyhisselamın dil konusundaki ağırlık verdiği hususlar, bunu bilmemiz çok önemli bir şey. Sadece burada kalmıyoruz. Beraberinde tabii ki sahabe tefsirini de bizim bilmemiz gerekmektedir. Dil dendiği zaman ayetlerdeki mücmellikler de bilinecektir. Müteşabihatlarla ilgili de bir yeterli bilginin olması gerekmektedir. Müşkil lafızların bilmesi lazım. Müphematın bilinmesi lazım. Garip ifadelerin, bunu çoğaltıyoruz dikkat ederseniz. Demek ki dil Dendiği zaman ben gittim işte Nasara Yansur okudum, bir şeyler öğrendim. Hani bundan sonra rahat olarak efendim Kur'an hakkında çok şey söyleyebilirim diye kendimize böyle bir cesaret vermesin. Dil adeta bir derya gibi. Bunu anlatmak istiyorum. Dilde iyi yetişmek gerekir. İkinci olarak da Kur'an-ı Kerim'deki bu kapalılıkları çözebilmek için, anlayabilmek için Kur'an-ı Kerim'in kendisine nazil olduğu insan var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun ki onu bize göndermiş. Onu bize göndermiş. Ne kadar şükretsek. Hani ayette var ya, lakat mennallah, yani Allah size bir peygamber göndererek lütufta bulundu. Peygamber Efendimizin gelmesi ayrı bir lütuf. Her nefeste onu gönderdiği için Cenab-ı Allah'a şükredecek olsak bu şükrü eda etmek mümkün değil. Bundan dolayı ona olan saygı onu gönderene saygıdır. Ona olan saygısızlık ve tanımamak, sözünü tanımamak, fiiliyatını tanımamak, onu göndereni de reddetmek, tanımamak anlamına gelir. Bu anlamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dil dahil olmak üzere tefsir alanıyla ilgili yapmış olduğu açıklamalar vardır. Bunları, hadisleri iyi bilmek gerekir. Çünkü benim kanaatim şu. Evet, benim alanım tefsir ama hadis konusunda da Cenab-ı Allah'a binlerce şükür, yani kendimi çok iyi yetiştirmeye çalıştım. Bunu bir nimeti tahdis kabiliğinden söylüyorum. Herhangi bir şekilde Allah korusun bir enaniyet falan olarak aklınıza gelmesin. Hadislere yan bakanlara karşı biraz daha meydan okuma kabiliğinden söylüyorum bu ifadeleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri üzerinde çok çalıştım. Daha metinler olsun, ana kaynaklara inme konusunda buradan şunu söyleyebilirim, gördüğümü söylüyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ve sünneti Kur'an-ı Kerim'in ya sözlü kavli bir tefsiridir ayetlerin veyahut da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an ayetlerini temsili bir şekilde yaşamak suretiyle izah etmesidir Peygamber Aleyhisselam. Bu anlamda burası çok önemli. Hadis bilinmeden, sünnet bilinmeden Kur'an-ı Kerim'i doğru anlamak imkansızdır. Benim varmış olduğum sonuç. Buradan sonra şunu söylemek istiyorum şefaatle ilgili. Biliyorsunuz şefaatle ilgili iki şey söylendi. Birisi ehl-i sünnetin istikamet üzere olan açıklamaları. Burada kimi kastediyorum? Ehl-i sünnetin istikamet üzere açıklamaları derken bizim meşhur imamlarımızın ulumul hadis içerisinde veyahut da Çeşitli İslami ilimleri izah sadedinde, buna kelam başta olmak üzere, akaid başta olmak üzere söylüyorum. Şefaat konusunu aldıklarında ayetlerden ve hadislerden mülhem bir şekilde Cenab-ı Allah'ın uluhiyetine yakışmayan bir söz sarf etmeden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin risaletine yakışmayan bir düşünce, söz sarf etmeden tamamen sırat-ı müstakim içerisinde kalmak suretiyle ayetlere getirmiş oldukları bir yorum vardır. Ehl-i sünnet alimlerinin şefaatle ilgili. Bunu biz akaid kitaplarına baktığımız zaman görüyoruz. İşte Ebu Hanife demiş, peygamberlerin şefaati haktır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın şefaati haktır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın şefaati eğer Allah izin verecek olursa ümmetinin günahkarlarına olacaktır. Bu söylenen. Bunun üzerinden ne yapıyoruz efendim? Vaveyla kopartılıyor ama bu vaveyla yeni değildir. Önce ehli bid'at yapmıştır. Ehli bid'at yapmıştır. Ehli bid'ata baktığımız zaman, yani bunları tek tek saymayacağım. Fikirlerini söyleyeceğim sadece. Bir, ehli bid'at ön kabullüdür. Ön kabullü. Yani çok meşhur tefsirlerden örnek verebilirim. Burada ehli bid'atin yazmış olduğu tefsirler de var. Fakat bazen yani hitap ettiğim arkadaşlarımın çok derine dalmak suretiyle düşüncelerini falan derinden sarsmamak için buraya girmeyeceğim. Ama bir ön kabullülük vardır. Nerede var? Rü'yetullah konusunda görüyoruz. Rü'yetullah dendiği zaman nedir? Nazara fiili kullanıyor. Ayette de vardır. Vucuhu yevmeidin nadıratun ila rabbiha nazıra. O gün yüzler vardır. Tertaze, pasparlak, ila rabbiha nazıra. Allah'a bakar diyor. Ama ön kabul ne yapıyor bunu? Allah'ın nimetini bekler diyor. Çünkü ekolü bu olmaz demiş. Ekole bağlılıktan dolayı Allah'ın ayetine dile uygun mana vermeyebiliyor. Veya la tudrikul absar ve huve yudrikul absar. Gözler asla Cenab-ı Allah'ın varlığını idrak edemez. Böyle bir şey söz konusu olur mu bu gözle? İdrak başka bir şey, bakmak başka bir şey. Ve üstelik bakmanın tecelli edeceği vaktin zamanında Müslümanlar için ahiret ve cennet ontolojik açıdan tam bir yeni bir değişimin olduğu zaman olarak düşünecek olursak mesele daha iyi bir şekilde anlaşılacak. Hazreti Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah beni göremezsin demiş ama burada efendim len edatını kullan, len terani derken buraya başa gelen edat ebediyet bildirmez, ebediyet bildirmez. Hani sen beni bu dünyada göremezsin. Bu manaya gelir. Ama Cenab-ı Allah ahirette ontolojik bir değişim ve beraberinde cennetine koyduktan sonra peygamberini ve bu görmenin olacağını da Kıyamet suresinde bize anlatmıştır, haber vermiş. Ama biz ön kabullü gittik. Böyle bir mana verdik. Ehli bidatın böyle bir durum var. Bir diğer husus tabii ki çok önemli, dille ilgili.
Dille ilgili, lisanla ilgili çok ciddi sorunları var. Ve üçüncü olarak da dinin kaynakları ile ilgili sorunlar var. Dinin kaynakları derken o ön kabule bağlı olarak sorunları var. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerin tamamını böyle önlerini açmak suretiyle Kur'an-ı Kerim'in en büyük insani anlamda efendim peygamber olarak söylüyorum, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın buyrukları var, açıklamaları var, tefsiri var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir anlamda devre dışı bırakılmıştır ehli bidat tarafından. Şimdi de değişen bir durum yok. Şefaat konusunda olumsuz konuşan arkadaşlara baktığımız zaman dile hakim değiller, anlamı daraltıp torpil manası veriyoruz. Beraberinde efendim bizim dille ilgili sorunumuz olduğu gibi dinin kaynaklarıyla da ilgili ciddi anlamda sorunlarımız var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bakmayı bilmiyoruz ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'e bakarken de Kur'an bütünlüğü içerisinde bakmıyoruz, metodik bakmıyoruz. Cenab-ı Allah'ın kimler için şefaati imkansıza bağladığı ayetleri tek tek çıkarıp onlar üzerinden konuşmuyoruz. Tabii ki böyle bir yanlış anlayışa günümüzdeki bidatlerle malul olan tasavvufi kurumlarında katkısı olmuştur. Yani katkısı olmuştur derken kastettiğim şey şu: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiştir? Kızı Hazreti Fatıma'ya, halası Hazreti Safiye'ye, amcası Hazreti Abbas'a, amcacığım peygamberim diye yeğenin peygamber olduğuna güvenme. Beraberinde amcasına efendim halası Hazreti Safiye'ye, yani benim peygamber olduğuma halacığım güvenme. Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatıma'ya <clears throat> evladım benim peygamber olduğuma güvenme. Neyi söylüyor? Benden yararlanmak istiyorsan saf akrabalık yetmez. Önce iman, sonra da salih amelleri çoğalt diyor. Kızına diyor, secdeyi artır kızım diyor Hazreti Fatıma'ya. Bu yani itaat ve aynı zamanda Cenab-ı Allah'a yaklaşmak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ona yapmış olduğu bir tavsiye, bir emir onlara. Hal böyleyken biz bunu hiç görmüyoruz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözlerini. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bak şöyle bir düşünün. Bu rivayeti belki Zeydiler ve Şia'daki birçok insan reddediyor. Bununla alakalı benimle derin tartışmalar yaptıkları için hatta dinleyici kitlemden çıktı bir kısmı, o bağlamda söylüyorum. Ebu Talib'in İslam'ı kabul etmediği Kasas suresinin 56. ayetiyle müsellemdir. Ne deniyordu orada? İnneke lâ tehdi men ahbebtu velâkinnallâhe yehdi men yeşâ. Peygamberimiz hidayete ermesini istiyor ve ona telkinde bulunuyor.
Ve çok üzülüyor. Ve Peygamberimize Rabbimiz cevap veriyor. Ey Muhammed, sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Hidayete erdirmek Allah'ın işi. O isteyecek, Allah da onu yaratacak. İsteğe bağlı, talebe bağlı olarak onu da yaratacak. O henüz böyle bir tercihte yapmadığına göre senin isteğin onun tercihinde bir etkisi olmuyor. Bunu söylüyor Cenab-ı Allah. Hal böyleyken ve Peygamber Efendimiz amcasına şefaat edememiştir. Bak, şefaat etmek istiyor. Şefaat edememiştir. Örnekleri daha çoğaltacağım bu konuyla ilgili. Ama demin arz ettiğim gibi insanlar kalkıp da efendim bizim yolukumuza sülûk edecek olursan efendim üstadımız seni şu ahirette şöyle yapar, sırattan böyle geçirir gibisinden gayıpla ilgili, ahiret alemiyle ilgili mutlak anlamda kurtuluşu ifade eden sözler sarf etmek İslam itikadına aykırıdır. Bu sözler toplumda yayıldıkça, yaygınlık kazandıkça bunları dinleyen gençler, çocuklar Müslümanlıkta yoğunlaşmak yerine dinde daha da çok böyle dinden uzaklaşmaya, dine karşı irite olmaya, din düşmanlığına doğru bir kayışa girdiler. Bu anlamda arz ettiğim gibi insanların konuşmalarını yaparken çok daha dikkatli olmaları gerekir. Bunu anlatmak istiyorum. Evet, Cenab-ı Allah'ın tekelinde olan bir şey. Şimdi biz şefaat konusuna bakarken evvela Kur'an-ı Kerim bütünlüğü içerisinde bakmamız gerekir. Ben konuyu Kur'an bütünlüğü içerisinde anlatmaya çalışacağım. Kur'an'da kaç ayet var dedim geçen de. Şefaatle ilgili 30 ayeti kerime varsa biz bu 30 ayeti önümüze koymamız lazım. Ve bütünlük içerisinde buna bakacağız. Bu ne demektir? Bu Kur'an-ı Kerim'i aynı zamanda Kur'an'la tefsir etmek. Ve bunun en büyük üstadlarından bir tanesi, gelenek içinde söylüyorum, tefsir geleneği içerisinde, kurumsal yapısında söylüyorum, İmam Maturidi, İmam Mansur Muhammed Maturidi Hazretleri'dir. Tevilatı okuduğumuz zaman bunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Herhangi bir konuyu alırken aynı zamanda Maturidi konulu tefsir çalışması yapar. Hem klasik anlamda ayeti tefsir eder, hem de o ayetle ilgili bütün ayetleri önünüze sermek suretiyle iki şeyi birden yapar. Konulu tefsir çalışması yapmış. Biz de aynı usulü takip ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de diğer ayetlere de bakmak suretiyle Kur'an'ı Kur'an'la tefsir ediyor. İkincisi, Kur'an Resulullah Efendimiz'e gelmiştir. Resulullah Efendimiz'e geldiğine göre o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatle ilgili neler söylemiş? Ona bakmamız lazım. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın söylemiş olduğu şeyler çok önemlidir. Üçüncü olarak Peygamber Aleyhisselam'ın eğitiminden, öğretiminden geçmiş olan sahabe-i kiram bu hadiseye, bu olaya, şefaat olayına nasıl bakmışlar? Bizim gibi böyle farklı bir pencereden bakıp dil kurallarını, din kurallarını haşa çiğneyerek torpil filan mı demişler? Yoksa Hazreti Ömer gibi Kur'an ehli bir insan Hazreti Abbas'ın elinden tutmuş, burada var notlarımın içerisinde, burada var yanımda. Efendim elinden tutmuş, Elini kaldırmış semaya, Ya Rabbi, Resulullah aramızdayken biz onunla sana tevessül ediyorduk. Ama şimdi o aramızda yok. Onun amcasının elleriyle tevessül ediyoruz diye burada bir şefaat, bir yardım talebi vardır. Onun manevi konumundan dolayı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yakınlığından dolayı bu hadise rivayet olarak diyelim ki teknik anlamda incelediğimiz zaman sahih midir? Sahihtir. Ve Kur'an-ı Kerim hususunda Hazreti Ömer'in ilmi müsellem mi? Müsellem. Şirke karşı en duyarlı insan mı? İnsan. Hal böyleyken demek ki sahabe bu gibi meselelere bakarken böyle torpil gibi falan böyle bir asla bakış söz konusu değil. Onu anlatmak istiyorum. Ve bir diğer hususa bu konuya bakarken dil tefsirlerine bakmaya çalıştım. Dil tefsirlerine ve bir de metodik olarak baktık. Ve neticede şefaat konusunun yani hiç de böyle bir torpil olmadığını gördük. Ama şu anda da 30 dakikayı bitirmiş olduk. Yani aslında bu meseleyi bitirelim bitirelim derken uzuyor. Belki bu da bir yani şey bereket, öyle söyleyelim. Ama şu anda bu anlattıklarım metodik bilgilerdi, önemli şeylerdi. Şimdi biz buradan çıkalım. Allah nasip ederse önümüzdeki derse bu konuyla ilgili 30 ayeti kerime ve bir de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bak Kütüb-i Tis'a'daki bütün hadislerini almaya çalıştım buraya. Bunları tek tek, bu hadisler hangi ayetin tefsiri? Burada ne yapıyoruz? Hadisi Kur'an'a arz ediyoruz. Bunu gidiyoruz ve böylece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatle ilgili söylediklerini daha iyi bir şekilde anlayacağız. Ondan sonra da, ondan sonrasında söyleyeyim. Zuhruf suresinin 86. ayeti aklımız iyi kalsın. Zuhruf 86. ayetini merkeze almak suretiyle şefaatle ilgili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaklaşık olarak 8 madde söyleyeceğim bu konuyla ilgili ve böylece konuyu önümüzdeki hafta bağlamış olacağız. Hepinize tekrar selamlarımı, muhabbetlerimi arz ediyorum.